Çocuğunuzun diyabetli olmasının yaşıtları tarafından nasıl anlaşılacağı ya da kabullenilip kabullenmeyeceği konusunda haklı endişeleriniz olabilir gerçekten de. Diğer çocukların diyabet konusunda edinecekleri fikrin çocuğunuzun tavırlarına bağlı olduğunu unutmayın. Eğer çocuğunuz diyabet konusunda rahatça konuşabiliyorsa, yani bunu kabullenmişse, çoğu arkadaşı da ona rahat davranacaktır. Bazı çocuklar diyabetli oldukları için sıkıntı duyarlar ve bunu gizlemek isteyebilirler. Bu konuda onlara baskı yapmak yerine diyabetin saklanacak bir problem olmadığını anlatmayı denemek gerekmektedir. Bu durumda eğer bir çocuk diyabetli olduğunu söylemek istemiyorsa öğretmenleriyle konuşup destekleyici bir rol onlardan istemek ve giderek yavaş yavaş sıkıntının aşmasına yardımcı olmalarını talep etmek doğru bir tutumdur. Eğer bir öğretmen sınıfındaki diyabetli çocukla başa çıkmakta zorluk yaşadığını hissederse öğretmen ve okul yöneticileri daha fazla yardım alabilirler. O zaman da diyabet ekibinin okulu ziyaret etmesi başka bir imkan gibi düşünülebilir. Eğer siz, çocuğunuz ve öğretmenler bütün bunları yaparlarsa bir endişe ya da kısıtlama olmaksızın okulun keyfini sürebilirler.